Evet.
34'te mesela 22 numara. Hepsini böyle çalışacağız zaten. M diyordur o zaten. Yayın ortasında. Ön koldan olacak. Bir şey çok önemli. Telleri yakın hissediyor olmamız. Yani şu değil. Pek çok kişinin yakalandığı hata o oluyor ilk başta. Ben de öğrenciyken gayet yakalandım, hatırlıyorum. Fakat bunları yakın tutuyor olmak yani legato kalitesi sağlıyor. Yani gerekli öbür türlü mü, mü, mü falan gibi bir şey oluyor. Bir de zaten hareket şöyle şöyle bir hareket oluyor. Aslında ihtiyacımız yok. O yüzden bunları çalışırken hepsini ikişer defa, orada birlik yazıyor ya, iki tane birlik gibi düşün. Gördüğünüz gibi hızlanıp yavaşlıyorum ama bunlar benim elimin altında oluyor. Yani kendi kafasına göre hızlanıp yavaşlamıyor. Ben yapıyorum bunu. Spontan isteğime göre. Sana da önerim bu. Crescendo decrescendo yapıyorum. O iki tane birlik içerisinde bir tane büyük crescendo decrescendo yapıyorum. Ve onun ne kadar oranlı olduğunu izliyorum. Baktım oldu. İki tane, yani dört tane birlik üzerinde, birlik notu üzerinde crescendo decrescendo yapıyorum şu an. Çünkü bize böyle şeyler oluyor. <laughs> Anladın mı yani? Eser çalarken bir anda güçlenmemiz gerekiyor. Ne yapacağız o zaman, sürekli böyle mi çalacağız? Bak şu anda mesela takır takır ya. Bazen takır takıra ihtiyacımız oluyor. O yüzden ben biraz önce yaptım onu. Yani bir yerde sonra daha bol yaylı, daha detaje bir şeye yerleştim. Yani bir spicato'ya gittim geldim. Çünkü biz artikülasyonu da değiştiriyoruz çalarken. Bunları böyle çalış.